Müjgan Hanım'ı sabah buraya bırakmıştınız değil mi?
Evet, bu sokakta.
Evet, evet, evet. Anneannemin evi burası. Ben seni yönlendiririm.
Şöyle vereyim. Gel bakalım. Bekle beni.
Allah'ım ya Rabbim, bu ne hal? Bana bak Selim. Bana doğruyu söyle. Sen öyle itle kopukla dolaşmazsın. Sen benden bir şey mi saklıyorsun?
Anne yok bir şey sakladım falan. Anlattığım gibi işte. Ya Allah aşkına yeter bak, kurup durma kafanda.
Ah benim kara bahtım, kör talihim, benim evlattan yana yüzüm gülmeyecek mi? Senin ne yaptığın belli değil. Azra ortalıkta yok. Torunumu sevdirmiyorlar bile. Ah o Hanzade Karaaslan yok mu? Onun adı batsın inşallah. İnşallah ocağı sönsün. Kim o?
Arkadaşım gelecekti.
Sürpriz!
Leyla, senin ne işin var burada?
Ne oldu dayı? Dövdüler mi seni?
Düştüm dayıcığım. Gel bakayım buraya sen, gel buraya. Neredesin sen ha?
Leyla!
Anneanne!
Ah benim kuzum, bir tanem gelmiş. Oh gel şöyle bir güzelce koklayayım. Aa, aa. Sen sabahki kız.
Defne ben. Sabah olanlardan sonra Leyla'yı size getirmek istedim. Bir de sizinle konuşmak istediğim bir şey var.
Anneanne!
Ben Leyla'nın yaşındaydım o fotoğrafta. Ablamla aramızda 5 yaş vardı. Nereye gitse peşinden giderdim kuyruk gibi. 2 adım sonra da yoruldum derdim. İkiletmeden sırtını alırdı beni. Az eziyet etmedim ona.
Birbirinize çok bağlıydınız herhalde.
Çok. Ablam bir tanemdir benim. Dünya bir yana, o bir yana. Onu korumak için yapmayacağım şey yok.
O fotoğraf bir şey mi anımsattı?
Hayır, Azra Hanım ne kadar mutluymuş diye baktım sadece.
Evlenme teklifi almıştı o gün. Eve uça uça öyle bir gelişi vardı ki.
Emirhan Bey'e çok aşıktı o zaman. Peki bu kadar aşıksa neden?
Defne bak. Anneannem peri için yeni kıyafetler dikmiş. Güzel mi?
Çok güzelmiş Leyla'cığım.
<laughs> Annen gelince sana da Peri'ye de en güzellerini dikecek bir tane.
Dayıcığım gel biz oynayalım biraz olur mu? Gel. Oh, oh, oh.
Azra Hanım dikiş mi dikerdi?
Diker de dikmez mi? Çay içer misin?
Yok, teşekkür ederim.
Terziliği benden öğrendi. Öyle el kapılarında ötelenmesini onun 10 parmağına 10 hüner koydum. Da sen niye geldin?
Anne. Ayıp olmuyor mu? Defne Hanım bize Leyla'yı getirdi.
Acaba niye getirdi, nasıl getirdi? O evde Hanzade'nin izni olmadan kimse bir şey yapmaya cesaret edemez. Sen nasıl ettin?
Ben mecburdum. Yani sonuçta Azra Hanım'ı bulmalıyız, değil mi? Ben belki bir şey biliyorsunuzdur diye sizinle konuşmak istedim. Kızınız gerçekten Amerika'da mı? Sizi hiç arayıp sormuyor mu?
Sana ne bundan? Sen niye bu kadar merak ediyorsun?
Suçluluktan. Ben kızınızın yuvasını yıktım. Şimdi de onu çocuğuna kavuşturmak zorundayım.
Sana söylüyorum. Konuş.
Ben Leyla için. Leyla çok üzgün. Benim tek isteğim onu annesine kavuşturmak.
Ha, koskoca Emirhan Karaaslan'ın yapamadığını sen yapacaksın, öyle mi?
Babam mı geldi? Yoksa bizi yakalamaya mı geldi?
Arkadaşım gelmiş, ben bir bakayım. Ablam içeride seni görmesin.
Ablam mı? Defne mi içeride?
Evet.
Selim, ne oldu sana? Kim yaptı bunu?
Neyse, Müjgan Hanım biz de artık kalkalım. Malum evdekiler de bilmiyor.
Peki. Leyla'cığım gel tatlım giydirelim üstünü.
Cevap ver, Leyla nerede?
Emirhan Bey, sinemaya giriyoruz dediler. Sonra salona bir baktım yoklar.
Nasıl yoklar lan? Beceriksiz herif! Nasıl yoklar? Sana kızımın yanında gölge ol dedim. Onun peşinden ayrılmayacaksın dedim. Eğer Leyla'ya küçücük bir şey olursa hepinizi ellerimle boğarım. Duydunuz mu? Hepinizi ellerimle boğarım.
Ah anneannem yine gel tamam mı bir tane?